Fide seramızdan herkese selamlar. Bugün itibariyle sonbahar ve kışlık için tohum ekimlerine başladık. Bugünkü ilk konumuz kırmızı pancar ekimi olacak. Arka planda da gördüğünüz gibi bizim çoğu kırmızı pancar fidelerimiz hazır. Normalde toprağa ekiyorduk. Bu sene viyollerimiz ve seramız müsait olduğu için bu şekilde viyoller ektik. Çok da güzel oldu diyebilirim. Şöyle bir tane çıkartalım. Gördüğünüz gibi kırmızı pancarın kökleri de kırmızıya dönmüş üstten sulama olduğu için. Hatta şöyle netleyebilir miyiz? Hafif baş yapmaya da başlamışlar. Kısmet olursa bunları da haftaya toprağa dikmeyi düşünüyoruz. Şöyle tohum ekimine geçelim. Kullandığımız karışım her zamanki standart kokopit, solucan gübresi ve perlit. Kokopit beş litre, perlit bir litre veya ihtiyaca göre daha da az kullanabilirsiniz. Solucan gübresi de bir litre yeterli olacaktır. Kokopit fiyatları da çok değişken olmaya başladı. Bu yüzden link veremiyorum. Sabit aldığım bir firma yok. Çoğunu değişik firmalardan alıyorum bazen. Kokopiti hazırlarken mutlaka nemli olmasına özen gösterin. Şöyle sıktığımız zaman su gelmeyecek. Kuru da olmayacak. Şöyle dağılacak. Kullandığımız viyol yüz dörtlük viyol. Derin viyol diye de geçmekte. Hafifçe bastırıyoruz. Üstündeki fazla torfu da aldıktan sonra tohum ekimine geçebiliriz. Tohumları kendimiz almıştık. Onları da göstereyim. Önceki senelerde ekim yapmış olduğumuz pancarlar. Hafif şu şekilde iki parmağımızla delikler açıyoruz.
Yaklaşık olarak derinlikte bir santim kadar. Normalde bunları toprağa ektiğimiz zaman hastalık da oluyordu. Şu an gördüğünüz gibi bütün tohumlar çıkmış durumda. Yanılmıyorsam arkadaki fideleri de dikeli, tohumları ekeli iki hafta kadar oldu. Bu şekilde video çekmeye çalışıyorum çünkü sonuçları soran oluyor. Hem tohum ekimi hem de arkada çıkartmış olduğum fideler mevcut. Şöyle deliklerimiz hazır. Her bir göze bir tohum atmak yeterli. Diğer videolarda tohumlar ikişer üçer eken olmuş. Hatta beşer tane eken olmuş. Hiç o kadar tohum ekmeye gerek yok. Zaten bütün tohumlar neredeyse çıkıyor. Tekrardan işçilik yaparak teklemeye hiç gerek yok. Ben bütün viyolü bitireyim. Tekrardan devam ederiz. Tohum ekimimiz bitti. Viyollerimizdeki tohumlar şu şekilde. Orada bazen ikili kaçın olsa da sıkıntı yok. İkili de yetişmiş olacaktır. Üst kısmı tekrardan hazırladığımız karışımla örtüyoruz. Üst kısımdaki fazla torfu aldırmak gerekli. Kökler yukarı çıktığı zaman şu aralardan kökler birbirine geçiyor. Çektiğimiz zaman da kökler zedeleniyor. Bu yüzden üstte şuralarda hiç torf bırakmıyoruz. Daha sonra sulama işlemine geçiyoruz. Bol bol sulamak gerekli. Tohum ekimimizi yaptık. Buradaki tohumları karanlık bir ortamda bırakabilirsiniz. Sıkıntı olmayacaktır. Çimlenene kadar güneş görmesine gerek yok. Ortalama yirmi yirmi beş civarı. En ideal yirmi civarı. iki üç gün içinde çimlenecektir. Yanılmıyorsam bizde şu anlık bin beş yüz adet kadar fide oldu. Bunlar az bir miktar. Diğer serada daha çok var.
Ayrıca güneşler sıcak olduğu için gölgeleme tülümüzü çektik. Siz de bu şekilde bir örtü çekerseniz sıcaktan korumuş olursunuz. Yanılmıyorsam bizim örtümüz yüzde otuz beşlik bir örtüydü. Ayrıca sulama hakkında da bilgi vereyim. Fideler bu boy olduğu zaman sabah akşam sulamak gerekli. Örnek vermek olursa şuradaki torf açık kahverengi su istiyor. Buraları kuru. Torfun bu renkte olması gerekli. Kırmızı pancar tohum ekimi fide hakkında bilgiler bu kadardı. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.